Eğitim İş iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş akademik yılına ilişkin Yükseköğretim Yıl Sonu Değerlendirme Raporu. Bugün üniversitelerimiz tarihin en ağır kuşatması altında. Yüksek öğretimin akademik özgürlüğü, bilimsel liyakatin, düşünce özgürlüğünün ve gençliğin geleceği gasp ediliyor. Ve biz Eğitim İş olarak diyoruz ki bu karanlığa teslim olmayacağız. Üniversitelerimiz bilim değil, rant üreten kurumlara dönüşüyor. Akademik liyakat yerine yandaşlık, özgür düşünce yerine itaat alıyor. Üniversiteler apartman dairelerine sıkıştırılmış, akademik kadrolar bilimsel başarıya değil, siyasi yakınlığa göre belirleniyor. Gençlerimiz nitelikli eğitim hakkından, akademisyenlerimiz özgür bilim üretme ortamından mahrum bırakılıyor. Rakamlar yalan söylemez. Üniversiteler alarm veriyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş verilerine göre yüz yirmi dokuzu devlet, yetmiş dokuzu vakıf olmak üzere iki yüz sekiz üniversitede yüz seksen beş bini aşkın akademik personel ve yaklaşık yedi milyon öğrenci bulunuyor. Ancak ne yazık ki bu dev sistem artık eğitim ve bilim üretme işlevini yitirmiştir. Akademis, ilerici akademisyenler soruşturma, baskı ve sürgünlerle susturulmaya çalışılmaktadır. Vakfı dahi olmayan vakıf üniversiteleri, bir kampüsü dahi olmayan apartman üniversiteleri adeta birer ticarethane mantığı ile işletilmekte ve diploma pazarlayan kurumlar haline gelmektedir. Reklam bütçeleri, Ar-Ge harcamalarını geçen bu kurumlar akademik ciddiyeti zedelemektedir. Eğitimin hızla ticarileştirip paralı hale getirilmesiyle milyonlarca gencimiz eğitimden kopmuş, güvencesiz çalışma koşullarıyla emek sömürüsüne maruz bırakılmıştır. iki bin on beş iki bin yirmi üç yılları arasında iki milyondan fazla genç üniversite eğitimini ekonomik nedenlerle yarıda bırakmıştır. Mezun olan gençler ise mezuniyet sonrası işsizlik ve düşük ücretlerle karşı karşıya kalmaktadır. YÖK, bilimin önünde kırk dört yıllık bir engeldir. on iki Eylül darbesinin ürünü olan YÖK, bugüne kadar sayısız akademisyeni susturdu, üniversitelerin ruhunu boğdu. Avrupa Üniversiteler Birliği'nin iki bin yirmi dört raporuna göre Türkiye, akademik özerklik açısından otuz beş ülke arasında otuz beşinci sırada. Bu utanç verici tablo, üniversitelerimizin nasıl tek adam rejimine tahakkümüne sokulduğunun açık göstergesidir. Liyakat yerde, yandaş zirvede. Rektör atamaları Cumhurbaşkanlığı'nın iki dudağı arasında, Anayasa Mahkemesi'nin rektör atamalarını iptal etmesine rağmen bu karar tanınmamış ve üstüne elli altı üniversiteye anayasaya aykırı biçimde rektör atanmıştır.
Bu sadece bir anayasa ihlali değil, üniversite özerkliğine açık bir saldırıdır. İktidar, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımadığı ve uygulamadığı gibi meclise yeni bir yasa teklifi sunarak Cumhurbaşkanı'na YÖK üyesi ve üniversite rektörü atama anlamında tam yetki getirilmesini hedeflemektedir. Akademik kadrolar bilimsel liyakate göre değil, siyasi sadakate göre şekilleniyor. Üniversitelerde yandaşlara yönelik kişiye özel kadroların açılması adeta normalleştirilmiştir. Üniversitelere yeterli akademisyen kadrosu da verilmiyor. Araştırma görevlisi sayısı iki bin yirmi ikide elli iki bin iken iki bin yirmi beşte otuz dokuz bine düşmüştür. Bütçe var ama üniversitelere yok. iki bin yirmi beş yılında devlet üniversitelerine ayrılan toplam bütçe dört yüz seksen yedi milyar liradır. Aynı yıl Diyanet İşleri'nin Başkanlığı'na ayrılan bütçe ise yüz otuz milyar. Üniversitelerimizin birçoğu teknik donanım, kütüphane, laboratuvar, derslik, yurt ve kampüs açısından yetersizdir. Bilimsel üretimin temel unsuru olan araştırma ve kongre katılım imkanları bütçe yetersizliği nedeniyle sekteye uğramıştır. Bu tablo ülkenin bilime değil, itaate yatırım yaptığının açık göstermektedir. Üniversitelerde verilen eğitimin niteliği de giderek düşmektedir. iki bin on altıda U R A P sıralamasında ilk binde yer alan üniversite sayımız on sekiz iken bu sayı iki bin yirmi üçte dokuza düşmüştür. Türkiye, bilimsel yayın kalitesi açısından birçok Orta Doğu ülkesinin bile gerisinde yer almaktadır. Üniversitelerimiz adeta liseden hallice yapılara dönüşmüştür. Akademik ve mali özerkliği olmayan rektörler eliyle eşe dosta akademik ünvan dağıtılan yerler olmuştur. Bu politikalar birkaç yıl daha sürdürülürse Avrupa ülkeleri başta olmak üzere birçok ülke Türkiye üniversitelerinden mezun olanlara denklik belgesi vermeyecektir. Bunun küresel ekonomide karşılığı gençlerimizin ellerindeki diplomalarla yurt dışında çalışamamaları olacaktır. Üniversiteler liyakat yerine iktidara bağlılık esasına dayalı olarak atanan yöneticiler eliyle adeta siyasallaştırılmış, özgür düşünceli ve bilimsel üretimin engellenmeye çalışıldığı kurumlar haline getirilmiştir. Söyleşi, anma, eğlence gibi etkinlikler bile çağ dışı gerekçelerle yasaklanırken, iktidarın sırtını sıvazladığı gerici yapılar üniversitelerde hakim hale getirilmiştir. altı yaşında bir çocuğun evlendirilmesini savunarak pedofiliyi meşrulaştıran kişilerin üniversitelerde konuşturulmaması bu ülkenin eğitimin nasıl bir çöküş içinde olduğunun tescillenmesi olmuştur. Öğrencilerin anayasal demokratik hakları yok sayılmaktadır. Öğrencilerin demokratik yollarla haklarını arama girişimleri baskılarla, şiddetle bastırılıyor. Disiplin ve soruşturmalarla cezalandırılan öğrenciler üniversiteden ve K Y K yurtlarından uzaklaştırılıyor. Haksız yere tutuklanıyor ve eğitim hakları ellerinden alınıyor.
İktidar eliyle atanmış rektörlerin üniversite kampüslerine polisin girmesine izin vermesi, öğrencilere şiddet uygulaması kabul edilebilir bir durum değildir. A K P iktidarı kendisine boyun eğmeyen, itaat etmeyen üniversite öğrencilerini adeta düşman olarak görmektedir. Bu ülkenin en başarılı öğrencilerinin haklarını aradıkları için tutuklanmanın hiçbir meşru gerekçesi olamaz. Üniversitelerde idari personelin sorunları artıyor. Üniversitelerdeki idari ve teknik personel görmezden gelinmekte, ağır biçimde ayrımcı uygulamalara maruz kalmaktadır. Görevde yükselme ve ünvan değişikliği sınavının merkezi olarak her yıl açılmaması ve mülakat uygulamaları haksızlığa yol açmaktadır. Bu sınavlar her yıl en az iki kez yapılmalı ve atamalar bu sınav sonuçlarına göre gerçekleştirilmelidir. Ayrıca bu sınavlar sadece şef ve şube müdürlüğü kadrolarına değil, fakülte, enstitü, yüksekokul sekreteri ve daire başkanı gibi kadroları da kapsamalıdır. İdari personelin çalışma ortamları fiziki olarak da yetersizdir. Döner sermaye payları adil bir şekilde dağıtılmamaktadır. Kamu personeline önemli bir bölümü için yapılan ek gösterge değişiklikleri, teknik hizmetler sınıfında çalışan mühendis, mimar ve şehir, şehir plancılarına uygulanmamıştır. Bu ünvanlarla çalışanların ek göstergesi dört bin sekiz yüz ila altı bin dört yüz aralığında olmalıdır. Üniversitelerimiz kurtarılmalıdır. Ülkemizin bilimsel geleceği, aydınlık yarınlarımız için üniversitelerin özerk, demokratik ve özgür yapıya kavuşması elzemdir. on iki Eylül darbesinin mirası olan YÖK kaldırılmalı, üniversiteler siyasi otoritelerden bağımsız, demokratik birer eğitim ve araştırma kurumu olarak yeniden yapılandırılmalıdır. Üniversitelerin yönetim mekanizmalarının demokratik ve katılımcı yapıya kavuşturulması gerekmektedir. Üniversiteler, Cumhurbaşkanı tarafından atanan rektörler tarafından değil, üniversite bileşenlerinin ortak iradesiyle seçilen kurullar eliyle yönetilmelidir. Üniversitelerimizde sürdürülmekte olan özerkliği yok eden müdahaleci politikalar ve akademisyenler, öğrenciler ve idari personel üzerindeki baskılar derhal sonlandırılmalıdır. Yüksek öğretime yeterli bütçe ayrılmalı, üniversiteler kamu yararına ve evrensel bilginin ve bilimin üretildiği, Ar-Ge çalışmalarının güçlendirildiği bilim yuvaları haline getirilmelidir. Bilimsel özellikleri kullanırken toplumun gereksinimleri ve öncelikleri temel alınmalı, araştırma alanları bilimsel gelişmeler doğrultusunda seçilmeli, eğitim ve öğretim programları ile ders içerikleri akademik gelişmelere uygun olarak düzenlenmelidir. Akademik ve idari personelin maaş, çalışma koşulları, mesleki ve özlük hakları insanca yaşama ve çalışma koşullarını sağlayacak ve liyakati esas alacak şekilde yeniden düzenlenmelidir. Üniversitelerin özgürlük ve özerklik mücadelesine olan desteğimizi kararlılıkla sürdürecek, hukuksuzca yapılan işlemleri yargıya taşıyacağız. Üniversitelerimizi kurtarmak için hep birlikte mücadeleye devam edeceğiz.